Kurban Bayramı'na sayılı günler kala pazarlarda hareketlilik başladı. Karadeniz'in en büyük kurban pazarı ise Trabzon'da kuruldu.
Kurban pazarlarındaki hareketlilik devam ediyor.
Hadi 100 lira, 100 lira, 100 lira.
120 lira.
100.
Ya kavga etmeyin, şunu ortaya bağlayalım biz ya. 120, 100 mü? E tamam kolay, 110 liraya bağlayın iş. Hadi bakayım.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi.
Hadi hayırlı olsun size. Doğu Karadeniz bölgesinin en büyük kurban pazarı Trabzon Ortahisar ilçesinde kuruldu. Pazar 4000 büyükbaş, 3000 küçükbaş olarak tam 7000 hayvan alıyor.
Benim hayvanlar 150 kilodan başlıyor, 250-260'a kadar gidiyor.
Kontrol mü yapıyorsunuz yoksa almaya mı geldiniz?
Almaya geldik de aldık da böyle de biz de bakıyoruz yani.
Aldınız mı? Hayırlı olsun.
Al, sağ ol, Allah razı olsun.
Ne kadar aldınız?
110 aldık.
Hayvan Sağlığı Şube Müdürü Erhan Ayvaz, kurban seçerken dikkat edilmesi gerekenleri sıraladı.
En önce dikkat etmemiz gereken bakanlığımıza hayvanın kaydının olup olmadığı. Bunu nasıl sağlıyoruz? Hayvanın kulak küpesiyle. Yani hayvanın kulak küpesinin bulunmasına dikkat etmeliyiz. Hayvanın kulak küpesi var ise o hayvanın bizde geçmişi vardır kayıtlarında. Bunu da Tarım Cebimde mobil uygulaması üzerinden hayvanın özellikle kurbanlık olabilmesi için yaşına bakabiliriz. Onun haricinde kurbanlık olabilmesi için ibadet olarak biliyorsunuz sığır ve mandanın 2 yaşını doldurmuş olması gerekmektedir. Koyun ve keçinin ise 1 yaşını doldurmuş olması gerekmektedir. Ancak koyun 1 yaşını doldurmuş gibi gösterişli ise kurbanlık olabiliyor.
Hayvanın yaşını anlayabilmek için fiziksel özellikleri değerlendirilmeli.
Sığırda özellikle alt çenesinin önünde bulunan kesici dişlerin 2 tane olması demek o hayvanın 2 yaşını doldurduğunu göstermektedir. Bunun haricinde sağlık olarak hayvanın kıllarının düzgün olması, bakışlarının parlak olması, şöyle genel intiba olarak hayvanın sağlıklı olduğunu bize göstermektedir.